Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ne iş yapıyorsun? Nasılsın? İyisin?
Merhabalar. İyi akşamlar.
Gerçekten çok büyük bir emek var. Bu gece bizimle burada paylaştığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu
Sinemanın toplum psikolojisi üzerindeki etkisini herkes teslim eder. Çok büyük bir etkisi vardır. Sizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir iş çıkardınız. İnşallah bunu sadece burada bırakmayacağız. Bunu ulusal düzeydeki yayın yapan televizyonlara da inşallah hepsiyle irtibat kurarak inşallah bunu hepsinde yayınlayacağız. Sadece Kütahya'daki kardeşlerimiz bundan istifade etmesinler. Bundan bütün Türkiye istifade etsin. Bu meşakkatli bir iştir, zor bir iştir. Bu kadar emek verildikten sonra bütün aziz milletimiz bu mücadelenin hangi kararlılıkla, hangi fedakarlıkla, hangi vefayla buraya geldiğimizi, bu toprakları bize vatan yaptıklarını bütün milletimiz görsün. Biz de bu vatanın korunması için değerlerimizi, mefkuremizi, idealimizi, milli şuurumuzu sürekli canlı tutmak zorundayız. Hele hele özellikle şu sıralarda cereyan eden hadiselere baktığımız zaman titremeliyiz vatanımızı korumak için. Sarılmalıyız vatanımıza. Kucaklamalıyız vatanımızı. Birliğimizi korumalıyız. Beraberliğimizi muhafaza etmeliyiz. Bayrağımıza sarılmalıyız. Değerlerimize sıkı sıkı sarılmalıyız. Bunu görüyoruz. Devletsizliğin, vatansızlığın ne kadar zor olduğunu ve insanın ölümüne eş değer olduğunu hep beraber şu anda Lübnan'da görüyoruz, Filistin'de görüyoruz, Suriye'de görüyoruz, Irak'ta görüyoruz, komşularımızda görüyoruz. Ama Allah'a şükürler olsun. Devletimiz ordusuyla beraber dimdik ayaktadır ve güçlüdür. İftihar ediyoruz devletimizle, ordumuzla. Allah bizi devletsiz bırakmasın. Biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük, bu topraklarda yaşıyoruz. Bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Biz toprağımıza bağlıyız ve gene bu toprak için burada öleceğiz. İbrahimleri tebrik ediyoruz.
Hazreti İbrahim gibi yeni bir başlangıç yapmışlar. O da yeni bir başlangıç yapmıştı. Siz de ilk kez bunu yapıyorsunuz.
Evet efendim.
Tebrik ediyoruz. Çok sağ olun. Var etsin. İnşallah bu emekleriniz boşa gitmeyecek.
İnşallah efendim.
Bunları ulusal televizyonlarda da inşallah gösterime sokacağız.
En büyük hayalimizden birisi efendim, Türkiye'de sinemalarda vizyona sokmak.
Sokacağız onu inşallah. Peki.
Sayın Valimize bir plaket sunumumuz var. Teşekkür belgelerini sunuyor. Ve teşekkür belgeleri. Evet.
Dumlupınar Büyük Zafer filmi bizi şanlı tarihimizin sayfalarında bir yolculuğa çıkaracak bağımsızlık mücadelemizin en anlamlı anılarına götürmüştür. Böyle anlamlı bir projeyi şehrimizde sizlerle birlikte izlemek gerçekten gurur verici bir tablo. Sevgili sinema severler, aziz milletimizin canını, kanını, sevdiklerini ortaya koyarak bağımsızlık mücadelesi verdiği günleri yeniden canlandıran bu kıymetli yapımda büyük taarruzu Ali Çavuş'un ve Mehmet Onbaşı'nın gözünden izlerken bu topraklara olan bağlılığımızı milletçe omuz omuza verdiğimiz anların duygusunu yeniden hep birlikte hissetmiş olduk. Emeği geçen herkese, özellikle yapımcımız ve yönetmenimiz İbrahim Soyer'e, projeye destek veren Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'ne yürekten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda animasyon tasarımcısı İbrahim Kiraz'a da buradan teşekkürlerimizi iletmek isterim. Yapımcımız, yönetmenimiz ve tüm ekibin emekleriyle Türk sineması için gerçekten değerli bir yapımdır. Böylesine zorlu bir projeyi hayata geçirmek ve bu başarıyı ülkemize kazandırmak Kütahya'mız için de büyük bir onur kaynağıdır. Tarihimizde ilk defa 3D animasyon tekniğiyle Ulu Önderimiz Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarının mücadelesini gençlerimize ve çocuklarımıza aktaran bir film var artık. Bu vesileyle bu düzenin temelini atan, bizlere hürriyeti, adaleti ve eşitliği miras bırakan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.
Sağ olun.
Bugün burada Dumlupınar Büyük Zafer filmiyle Cumhuriyetimizin 101. yılında yakışır bu eseri sizlerle paylaşmanın gururunu yaşıyoruz. Bu filmde amacımız bağımsızlık mücadelesini yaşamış bir milletin hikayesini 3D animasyon teknolojisi aracılığıyla gençlerimize ve çocuklara güçlü bir şekilde anlatmak. 2019 yılında bir hayalle yola çıktık. 2023 yılı Nisan ayında Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü tarafından animasyon film dalında desteklemeye uygun bulunduk. 26 proje içerisinden en başarılı yapım olarak öne çıktık. Türkiye'de ilk kez Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kahramanlıklarını 3D animasyon teknolojisiyle gerçekçi bir dille sinemaya aktarmanın onurunu yaşıyoruz. Dumlupınar gibi tarihe geçmiş, Cumhuriyetimize giden yolu açan bir zaferi bu toprakların insanıyla, bu toprakların ruhuyla anlatmak bizim için bir onurdu. Bizlere destekleriyle güç veren Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Sinema Genel Müdürlüğü'ne, Sayın Valimiz Musa Işın'a, Sayın Belediye Başkanımız Eyüp Kahveci'ye, Kütahya Organize Sanayi Bölgesi, 30 Ağustos Organize Sanayi Bölgesi, Zafer Organize Sanayi Bölgesi yönetimlerine ve tüm destekçilerimize şükranlarımızı sunuyorum.
30 Ağustos 1922'de bağımsızlık ve özgürlük uğruna gösterilen kahramanca mücadelenin simgesi olan Dumlupınar Zaferi, Cumhuriyetimizin temellerini atan dönüm noktasıdır. Milli ve manevi değerlerimiz bizleri bir arada tutan köklerimizdir. Bu filmle ilköğretimden üniversiteye kadar tüm gençlerimizin bu değerleri içselleştirerek ülkemize olan sorumluluklarını daha derinden kavramasını sağlamayı ümit ediyoruz.
Gerçekten seslendirenler olarak da ekibimizle, arkadaşlarımızla çok mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz.
5 yıl önce bu projeye başladık. İbrahim Bey, İbrahim Soyer dediğinde ben heyecanlanmıştım.
5 yıl önce bu projeyi seslendireceğim zaman çok heyecanlandığımı düşünüyorum, hatırlıyorum. Ve bugün burada izlerken tekrar o heyecan ve gururu gördüm.
29 Ekim bayramı öncesi çok güzel bir film olmuş.
Ben bu animasyon filmine alın ve akıl teri akıtan, emeği olan A'dan Z'ye, Elif'ten Y'ye varıncaya kadar katkı sunan herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum.
Filmin bazı sahnelerinde gerçekten ben de ilk defa izledim, duygulandım. Tüylerim diken diken oldu, gözlerimin dolduğu yerler oldu. Yani vatanın gerçekten kolay kazanılmadığını bu vesilede daha da öğrenmiş olduk.